Bunun yemek yapanı da çıkarırlarsa bizim herifler suratımıza bakmaz. Lut kavmi gibi başlarına taş yağar yok olurlar. Yeter yeter. Hadi kızım.
Hadi kızım diyor, kalk kalk gidelim, yürü kızım diyor, hiç kimseye de yok kızım diyor, gez dolaş hadi bu yaz uzun.
Ana!
Alo, annem nasılsın?
Çocuklarımı sakın bu işe karıştırma. Üzerine su döker bitiririm seni. Islak bezle silerim seni.
Anne ne diyorsun? Bana mı diyorsun? Benim ben Feyyza.
Kara karıya bak hele. Şimdi de telefon mu oldun lan? Salonda hamarat bir süpürge. Salonda telefon ayizesi. Salonda şuh bir şarkıcı. Sen salonda bunlar oluyorsan diğer odalarda kim bilir ne olursun sen.
Alo anne bana mı diyorsun? Sonra mı arayayım ben seni?
Kız sen çık arada karışma sen karışma.
Anne bak gözünü seveyim babamla konuş. Kız çocuğuna küsülmez.
Çık diyorum sana çık.
Anne ya of.
Ay.
Fight!
Ay suyumda bile gözü var. Ay. Ay bittim.